Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte mangal partisi yapacağız arkadaşlar. Bu videoda bir konuğum da var, Can abi.
Merhabayım. Nasılsınız? İyisiniz. Yakup kardeşim doğru söylüyor. Bugünkü konumuz mangal. Mangal nasıl yakılır? Nasıl başlar? Et nasıl pişer? Hepsini size detaylı bir şekilde anlatacağız. Teşekkür ederim.
Hadi videoya geçelim. Öncelikle odunları böyle dizdik, sonra bir güzel aleve verdik. Şimdi kömür atıyoruz. Hava da bayağı rüzgarlı bu arada. Gerçekten ooo.
Biz ziyan etmiyoruz. Parçalarda atıyoruz. Ziyan etmeyin.
Doğru. Şu an ablanın da yanına geldik. O da böyle salatalık için malzemeleri doğruyor. Evet abi, nasılsın? Ne hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Valla ben de iyiyim, teşekkür ederim. Video...
Gördüğün gibi görevimizin başındayız.
Kolay gelsin diyelim sana da o zaman.
Teşekkür ederim.
Bak orada daha da sebzeler duruyor arkadaşlar. Bunların hepsi doğranacak. Ateşin daha da hızlı yanması için şu anda yerliyoruz birazcık arkadaşlar. Oo.
Görüyorsunuz sucukları, mangal sucuğu bunlar. Bunları kendim hazırladım. Kendim kestim, böyle paketledim akşamdan dinlensin diye. İlk başta bir gün önceden dinlendiriyorsun.
Allah Allah.
Sucukları kendim yoğurdum, kendi ellerimle. Tarifini anlatmak isterdim ama anlattığım zaman elimdeki meslek gitmiş oluyor. Bir gün dinlendirirseniz yetiyor. Tek bir ufak bir formül verebilirim. Bir çay bardağı süt atıyorsunuz. Süt ama keçi sütü. Teşekkür ederim.
Mangalın başına doğru gidiyoruz. Evet usta. <laughs> Etleri diziyoruz şu anda.
Şimdi bu etlerin dizilişi çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Diziliş şekli çok önemli pişmesi için. Eğer ki yanlış dizdiğiniz takdirde çöp. Düşünün işte, çöp. Nasıl çöp? Et nasıl çöp olur? Yanlış. Pişirmenin bile taktikleri vardır arkadaşlar.
Can Usta çalışıyor. <laughs>
Şimdi başta şöyle bak.
Hafif ateşte pişmeliymiş.
Yani istersen bunları ben yerleyebilirim. Ama yapmıyorum. Gelin.
Yavaş yavaş pişsin diye. Biberleri de diziyoruz buraya ki hızlıca olsunlar.
Burada pişmez, ateş yok burada.
Yalnız Can abi koku gelmeye başladı ya. Vallahi çok güzel kokuyor.
Kokuyor mu Yakup? Ama işte kokusunun sebebini anlatayım ben size şimdi.
Vallahi billahi. Anlat bakalım Can abi.
Kokusunun sebebi de şu an bu hayvanı hani keserken çok önemli kesimi.
Evet.
Eğer yanlış bir kesim yaptığınız zaman kişi eti bile yanlış, ne dedim biraz önce, yanlış pişirdiğiniz takdirde kokuyu bırak, tadını bile alamazsınız. Teşekkür ederim.
Her şey çok önemli.
Evet, görüyorsun şu an ikinci çevirmede patlıcanlarını alıyoruz. Fazla uzatmaya gerek yok.
Aa, ne güzel konuşuyorsun sen ya.
Tamam, teşekkür ederim. Veriyoruz ablamızı. Görüyorsunuz. Patlıcanlarımız hazırdır. Buyurun. Bırakıyoruz. Soğanlarımız bahçeden zaten biliyorsunuz.
Bu bahçede de her şey var ha. <laughs> Vallahi billahi ne bereketli bahçeymiş arkadaş.
Can Bey bu işte uzman. Hatta Çatalca'da namı var bildiğim kadarıyla. Mangalcı Can diyorlar. Eğer Çatalca'ya yolunuz düşerse mutlaka Mangalcı Can olarak kime sorsanız bilirler. Sahteleriyle yalnız karıştırmayın. İşin uzmanı Tatar'dır kendisi.
Doğru.
Çok güzel mangal yapar. Bu işte bir yetenek işi Can Bey.
Tabii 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 tabii.
Herkes yapamaz. Eti tam kıvamında pişirmen lazım.
Bu dededen gelen bir meslek. Babadan dededen gelen bir <laughs> Aynen, aynen.
Kırım'dan. Kırım'dan değil mi? Hayvancılıkla ilgileniyor sizinkiler özellikle.
Tabii tabii. Ya bunu biz kendimiz.
Mangal kömürümüz de Çatalca'nındır. O da çok ünlüdür.
Tabii. Bu biz dışarıdan hiçbir şey kullanmayız. Kendimiz üretiriz. Domatesimiz, patlıcanımız, her şeyimiz kendimiz üretiriz.
Hayvanlar nereden? Hangi kasaptandı? O Çatalca'da ünlü bir kasap vardı.
Kervan kasap.
Kervan Kasap.
Kervan kasap.
Kervan Kasap da gerçekten orası da çok güzel bir yer.
Kervan kasap.
Buradan da onlara teşekkür edelim.
Aynen.
Bu arada hayvanlarımız 1944'te sürgünde Kırım'dan dedelerimiz getirmiş. Burada.
Onların
Onların devamı.
evet.
Dedesinin dedesi. Hayvanlarımız da devam.
Kıvırcık kuzular şey mi? Kıvırcık mı acaba buranın? Kıvırcık oluyor değil mi?
Kıvırcık. Buranın kıvırcık.
Zaten Çatalca etleriyle ünlü Can Bey.
Tabii tabii.
Mangal kömürü desen Çatalca'da çıkıyor. Şimdi tam sebze meyve zamanı, özellikle domatesli, patlıcanlı hepsi burada köyden alınma.
Evet.
Harika bir ortam ya. Gerçekten Çatalca'mızı da çekelim. Taş evleri yukarıda. Serbest bölgedeyiz şu an.
Evet Can Bey.
Şu altındaki demiri çıkarttık arkadaşlar. Daha fazla ateşle temas etsin diye.
Ha, onun yeri bitti.
Evet.
Eti dinlendirdik onunla.
<laughs> Şimdi pişmeyen etleri de pişireceğiz. Sonra tencerenin içine koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi olan etleri tencerenin içine koyuyoruz.
Kasap.
Kasap Can, Can Kasap.
Çok heyecanlıyım.
Oo. Can Usta'nın özel tarifleri.
Yandı.
Evet, şimdi sıra köftelerde arkadaşlar. Köfteleri de diziyoruz. Oo.
Abi şu maşayı ver. Çok çok çok.
Al Can abi.
Yok yok. Abi o tarafa doğru itle de sadece burası olmuyor. Yaydır. Alttan bak böyle. Hemen abi böyle yamuk düşebilir bazen, topluyorsun. Fark etmiyor. Ha Volkan. Sen ne yapıyorsun? Böyle çeviriyoruz işte Volkan. Başka bir yapılıyor mu şey? Yok. Başka bir şey yapılmaz böyle. Çeviriyoruz işte değil mi Volkan? Böyle çevriliyor. Abi ne yapıyorsun bunlar? Yanmıyor. Yandı lan bunlar. Yok abi yanmaz ya. Sen rahat ol.
Sendeyiz.
Şimdi gördüğünüz gibi köftelerimizi yaparken bir bardak keçi sütü attık.
Bak keçi sütü yalnız. İnek sütü değil ha, keçi sütü. Çok önemli bir detay. Hiçbir yerde böyle bir tarif bulamazsınız.
1944'te bu keçilerimizi dedelerimiz Kırım'dan getirmiş. Devam etmekle tabii üretime devam ediyoruz. İşte bahçemize domatesimizi, biberimizi, hiç dışarıdan yemek yemeyiz. Ekmeğimizi bile kendimiz yaparız. Buğdayımızı evde un yaparız.
Evet, şu an Ümit abi alt taraftaki kozların hepsini, pardon közlerin hepsini köftelerin altına atıyor ki daha çabuk pişsinler diye.
Tamam mı? Ne diyor?
Evet Can abi, yakmayalım bir daha. <laughs> Ümit abi de ikinci şef olarak olaya el attı.
Yardımcı şef olacağım. Aldım yardımcı olarak başladı. Tek başıma işler artmaya başladı.
Yardımcı.
Müşteriler çoğaldı.
Can abi şubeleşmeye geçiyor. Ha, babam da geldi.
Yani işler büyüdüğü için müşteriler arttı, mecbur eleman aldık. Var ama duruma göre şey yapacak. Bana da biber versin abi.
Tamam sen şey yap ya. Ha.
O zaman biraz biber atsaydın ya bunun için. Bak hazır buralar boş. Ya abi soyarız da şu an bizim bu yaptığımız mangalımızın etini Orkun kardeşimizin ahırından çıkartıp kesiyoruz. Kendisi zaten kasaplığını yaptı, kesimini yaptı. Kesimini kendisi yaptı.
Orkun abinin reklamını yapıyoruz şu anda biz.
Ondan sonra köftesini falan tabii ki de kendimiz yaptık. Görüyorsunuz. Açıyoruz kapağı, görüyorsunuz. Açık bak.
Hop, evet abi getirdi sucukları.
Oo. Tamam, sonra.
Yeni sucuk takviyelerini de yapıyoruz şu anda. Değil mi Can Usta?
Tabii tabii. Bunlar da keçi sucuğu.
Her şeyde keçi sütü koydun ha Can abi. Vallahi billahi ne varsa keçi sütü var. Bütün tariflerinde.
Tamam,
Selamlar.
Falan yapıyorum abi.
Erdem eyvallah. Geç abiciğim. Hemen sana hızlandıralım. Erdem sen bizdensin.
Evet abi. Arkadaki de bizden çek.
Tamam mı? Gene gelir alırsın. Gel. Dur bundan da verelim. Böyle bir şey var. Benim bundan haberim yoktu.
Çok teşekkür ederim.
Tadımlık.
Benim bundan haberim yoktu mu?
Al buradan.
Sen nasıl servis yapıyorsun?
Evet. Ne istiyorsun abi sen?
Allah ne verdiyse hepsinden koy işte.
Daha var mı köfte orada?
Evet, son köfteler. Ağızda.
Ha?
Sucuklar pişiyor demek ki bakalım. Tamam.
Tamam mı?
Mecbur.
Ondan sonra atarız.
Aynen. Ateş dur abi. Yansın yağlar.
Gel abi, maydanoz şey alsana, domates alsana orada.
Yok yok abi, sağ olasın.
Gel bundan da vereyim sana.
Bundan olur abi.
Gel. Gel.
Evet, Nedim Şef'ten.
Gel.
Nedim şef. Bugün bayağı bir şef konuk oldu ya bize. Can Usta var.
Al bakalım yallah. Haydi bakalım.
Nedim şef var.
Dur sana.
Ne vereyim abi ben?
Sana şunu vereceğim ben. Bakayım sana. Seçtim. Köfte bitti burada.
Şalgam acı mı almışım abi?
Köfte daha sıcak vardı, daha pişmemiştir.
Daha var mı orada?
Daha pişmeyen yok.
Yok abi, orada yok daha.
He?
Pişmedi daha değil mi? Tamam yeter yeter yeter.
Sucuk var pişmeyen.
Evet, son köfteler. Ağzına
Oraya bip koyacağım mecbur.
Aynen. Ateş dur abi. Yansın yağlar. Yeter yeter.
Tamam.
Yakup canlı mı yapıyorsun ya?
Al onu da.
Şu an şey kayıttayız.
Canlı tabii.
Al kardeşim.
Evet, el sallayabilirsin Cüneyt abi.
Al ayran al, kola al.
Kola.
Al, al
Kola abi.
Koyayım oraya.
abicim al.
Kola koy.
Al. Can, köfte var mı?
Evet, son köfteler. Ağzına.
He? At köfte. Köfte bitti köfte.
Herkes aldı mı?
Aldı.
Tam hiç mi köfte aldı?
Yani köfte bitti şu an.
Herkes aldıysa
Hayır, almadı herkes.
Daha almadı, evet, köfte bitti.
Bakın çiğ hepsi. Bembeyaz etler. Üstü siyah saç. Kan çıkıyor.
Üstü siyah, içi çiğ.
Abi bizde 4 tane sucuk vardı. Bir tanesi nereye gitti? Bugünün sonuna geldik. Arkadaşlar, Yakup kardeşim size devamını anlatsın. Tadı nasıldı, güzel miydi?
Valla eline sağlık Can abi, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuştu. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Diğer videolarda bekleriz.
Görüşürüz.